Üstadım, Obama da otuz iki dereceden otuz ikinci dereceden mason dediniz. Masonların sözünü dinlemez mi Obama? Şu P K K'ya haddini bildirmede Türkiye'ye yardımcı olsa. İşte sen e, masonluğu biraz yüzeysel görüyorsun da ondan. Yani kaderin akışını yüzeysel görüyorsun. Hızır'ın ne iş yaptığından pek bilgin olmadığı anlaşılıyor. Peygamberimiz diyor ki ahir zamanda çok büyük felaketler yaşanacak. Kan akacak. İşte Abdullah diye birisi gelecek. İnsanların büyük bölümü katledilecek. İnsanlar denizlere gidecekler. Denizlerde de onları felaket ve fitneler bekleyecek diyor. Şimdi bu olacak. Bunu masonluk engelleyemez. Yani bunu kimse engelleyemez. Mehdi'nin çıkışını da hiç kimse engelleyemez. Ama bu olurken yani nasıl söyleyeyim? Mesela Deccal deccalliğini yapamaz eğer Allah'ın yardımı olmasa. Yani Hızır'ın desteği olmayan hiçbir olay hareket edemez. Ledün ilmi denir buna. Yani zahirinde çok acayiptir, çok yanlıştır. Batınında doğrudur. Bu olaylar başlamadan önce bir toplantı yapılır. Bir ülke çökertilecekse Hızır'ın başkanlığında oranın ileri gelenlerinden oluşan, manevi ileri, ileri gelenlerden oluşan bir heyet buna karar verir. Yıkılma kararı verildikten sonra geri dönüş olmaz. Onun için nereye bakacaksın? Kehf suresinde Hızır kıssasına bakacaksın. Biz bir ülkeye yıkım kararı verdiğimizde diyor, değil mi? Kur'an getir bana göstereyim. Hızır kıssası elli dokuzuncu ayet, Kehf suresi elli dokuzuncu ayette. İşte ülkeler ve onların halkları diyor bak oradaki insanlar. Zulmettikleri zaman, bak zulmet, ne demek zulüm? Kur'an'a uymadıkları zaman. Ek, ekaliyetle, çoğunlukla Kur'an'a uymadıkları zaman. Onları yıkıma uğrattık. Ve yıkımları için, bakın dikkat edin, bir buluşma zamanı tespit ettik. Önce toplantısı yapılır. İleri gelenler gelir. Hızır da bulunur toplantıda ve yıkım oluşur.
Yani Suriye içinde karar alınmıştır, yıkılması kararı ve uygulanmıştır. Çünkü Mehdi düzeltecek. Mehdi'nin düzeltmesi için yıkılması gerekiyor.
İnşallah.
Mesela halifelik kaldırılmıştır. Çünkü Mehdi gelecek. Mehdi'nin gelmesi için halifelik kaldırılmıştır. O karar tek başına alınmış bir karar değil. İnsan onu yanlış anlıyor.
Irak'ta olan
Tabi Irak'taki bütün olaylar da hepsi bilinen olaylardır. Afganistan da öyle. Peygamberimiz diyor ki Mehdi zamanında Afganistan işgal olacak. Mutlaka işgal olacak demektir. Yani kuyruklu yıldızlar çıkacak. İlla ki çıkar. Yani ne deniyorsa olur, hepsi olur.
Daha önce hatırlattığınız bir ayette hocam şöyle buyuruyordu Yüce Rabbimiz, kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Biz bir ülkeyi yıkıma uğratmak istediğimiz zaman oranın önde gelenlerini emrederiz. Orada bozgunculuk çıkarırlar. Böylece söz onlara üzerine hak olur.
Bak ileri gelenler görev oluyor. Bak bozgunculuk çıkarıyorlar. Allah vahyediyor, onlar da bozgunculuk çıkarıyorlar. Bu ledün ilmidir. Yani insanlar da rahat yaşatmak için Allah'a dua ediyor. Ya Rabbi işte bize rahat yaşayalım. E, öyle bir şey yok. Sen onu seviyorsan sen rahat, zaten rahat yaşarsın. Sevmiyorsan seni süründürür. Yani bundan kurtulamazsın. Ya manen süründürür ya maddeten süründürür. Yani dünyasını cehenneme çevirir. E ben yapıyorum oluyor, olmaz. Sürünürsün. Yani böyle tipler var. Ben yapıyorum oluyor diyor. Sen yapıyorsun ama sürünüyorsun. Avuç avuç sinir hapları alıyorsun. Izdıraptan için yanıyor. Ayağından kalbine kadar bir ateş seni sarıyor. Durduramıyorsun. Bak varlık ve güç sahibi önde gelenlerine emrederiz. Böylelikle onlar orada bozgunculuk çıkarırlar. Varlık ve güç sahibi genellikle hep masonlar olur. Bak emrederiz diyor Allah, vahyederim. Şeytan yapar demiyor. Ben emrederim diyor Allah. Böylelikle onlar onda bozgunculuk çıkarırlar. Bu ledün ilmidir.
Sizin dediğiniz gibi toplantı yaparlar demiştiniz. Orada emrederiz.
Tabii.
Allah inşallah. Dediğiniz gibi.
Bu burada emrederiz diyor. Oradaki de toplantı o kararın verildiği yer. Artık onun üzerine söz hak olur ve onu kökünden darmadağın ederiz. Yani şu an yapılan odur. Irak'ta, Suriye'de yapılan odur. Afganistan'da yapılan odur.
Ama daha da derinine girmeye niyetim yok. Ama bu kadarını söyleyeyim. Abi bir ülke kurulması gerekiyor. Mesela İslam hakim olması gerekiyor. Onda da heyet toplanır. Ondan sonra o olur. E zamanı gelmeden olmaz. Allah'ın vahyetmesi gerekir. Allah vahyediyor. İslam birliği olsun diyor. İleri gelenler toplanır, yapılır. Masonluk şu an o emri daha almadı. Ben onun için dedim, daha bekleyeceksiniz dedim. Daha bu acı sürecek dedim. Ama sonunda rahatlayacaksınız dedim. Yani hepsi çok önemli görevlerde olan insanlar, buraya gelenler. Yani çok kilit görevlerde bulunan insanlar. Hepsi üniversite mezunu, önemli üniversitelerden mezun ve çok önemli görevlerde görev ifade eden insanlar.